Arkadaşlar, Cities Skylines 2'de yeni bölümle karşınızdayız. Biliyorsunuz son bölümümüzde bu tarafları doğu yakamızı bir araya getirecek, güneyini kuzeyini bir otobüs hattı inşa etmiştik. Bu tarafa doğru faaliyetlere devam ediyorduk. Şimdi bizim bu doğu yakamızda olmayan bir hizmetimiz var mı bakalım. Sağlık hizmeti vermişiz. Geri dönüşümü saymaya gerek yok. Okul hizmetlerimizi vermişiz. Bir tek şey kurmamışız. Kolej. İtfaiyemiz var. Polisimiz var. Parklarımız var. İnternetimiz ve internetimizle ilgili açıkçası bir şey daha koysak fena olmaz ya. Şimdi bu bölgeyi o tarıyor ama çok zayıf tarıyor. Nasıl olsa burada bizim bir şey bölgemiz var. Şuraya bir tane daha internet sağlayıcısı hemen çocuk parkının yanına her zamanki gibi kuralım. Bu burayı bir kapsasın. Daha sonra şehrin şu bölgesinde imara açılacak bazı yerlerimiz vardı. Buralar biraz kalabalık bölgeler olacak demiştik. Buraya bir şey atamamışız. Şuraya bunu atayalım. Aynı mı oldu bunlar bilmiyorum. Buraya da yine küçük yerleşimden şöyle atalım. Şuraya da bunu atalım. Buraya da bunu atalım. Şöyle kalsın. Şurayı yine küçüklerle dolduralım. Böyle gitsin. Buraları dolduralım. Daha sonra nakit akışına baktığımız zaman pozitifteydik. Bu bizim için çok güzel bir şey. Hehehe, yine buğday out olmuş. 9. seviyeye bir türlü geçemiyoruz. 9. seviyeye bir türlü geçemiyoruz. 9. seviyeye geçsek çok güzel olacak. Burada kurmadığımız bir signature building'imiz var mı bilmiyorum. Hepsini kurmuşuz. Hepsini kurmuşuz. Şimdi şu bölgeye bir park kurduk. Belki bu tarafa bir park olabilir. Bir de otopark işine bakalım. Nereler kalabalık? Şimdi biz genelde nerelere verdik? Pazar yerlerini vesaire buralara verdik ama buralara şimdilik kimse gelmemiş. Olsun, biz yine de şuraya bir otopark kuralım bence. Sen çok büyüksün. Şu iyi. Bunu bu köşeye mi kuralım? Şu orta bölgeye kuralım ya. Böyle burası otoparkımız olsun, belediyemiz yapsın işlemlerini. Elektrikte ne durumdayız? Elektrikte durumumuz kötü. Elektrikte durum vahim. O zaman bir enerji sistemi daha kuracağız. Şimdi burada bir gaz sistemimiz var. Halen paramız olduğu için gazı buraya kurabiliriz ama bizden bir şeyler istiyor muydu bilmiyorum. Rüzgar yönümüze böyle bu tarafa koyabiliriz. Şurası aslında gaz santralimiz için çok uygun bir yere benziyor.
Burası otoban mıydı? Ha, buraya yol açmıştık. Burayı bozmayalım. Burasını köprü olarak kullanırız. Burada yerleşimlere yakın sanayimiz var. Tamam, bu tarafa doğru bu esittirsin işte ya. Yapacak bir şey yok. Lakin şu yol biraz yamuk yumuk oldu. Şu yolu bir değiştirelim öncelikle. Buradan normal cadde ile çıkalım. Şöyle normal cadde ile çıkıp böyle mi? Böyle. Bunu bağlayalım. Sonra santralimizin girişi şuradan bir yerden olsun. Yo, hatta giriş direkt mi versek? Yo, şöyle yapalım. Ne büyüklükte bir şey bizim santralimiz? Böyle bir şey. Burayı komple kapatacak. Peki bunu enerji sistemine nasıl bağlayacağız? Enerji hatları buradan geçiyor. Şurada bizim pek bir payımız yok açıkçası. Enerji hatlarına burayı nasıl bağlarız? Bunun üstünden götüremeyiz. Nasıl götürebiliyoruz enerjiyi? Böyle dümdüz geçebiliyor muyum ben binaların üstünden? Hoho! Hepsinin üstünden geçiyoruz. Sıkıntı yok. O zaman böyle geçirir gideriz. Bak şurası çok münasip gibi o geçirme işlemleri için. Şöyle getirip böyle böyle geçiririz dümdüz. Herkes mutlu. Bir sıkıntı yok. Nereye kadar gideceğiz? Böyle gel. Daha ne kadar geleceksin? Şöyle iyice gel. Tamam. Sonra bir santralimizi kuralım ama yarın bunun yanına bir kardeş santral daha kurar mıyız? Şöyle birazcık içeriye mi alsak bunu? Bir yolla vesaireyle. Değil mi öyle? Şöyle bir şey yapalım değişik. Şunu şöyle götürelim. Bunun önüne de böyle güzel bir göbek koyalım. Sonra santralimizi buraya kuralım. Tabii ki de santrali oraya o şekilde kuramayız. Değil mi? Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Direkt santrali kuralım. Böyle santralimizi kuralım. Buradan da bu bağlantıyı buna verelim ve herkes mutlu olsun. Şimdi artık bizim bir enerji santralimiz daha var. Oyunu başlatalım ve görelim. Bakalım enerji işinde ne durumda olacağız. Evet, elektrik üretmeye başladık. Tabii bu şu an santrali çalıştırmak için bizden ne istiyordur acaba? Enerjimiz pozitife döndü. Paramız 1 milyonun altına henüz inmedi. Bunlar olumlu gelişmeler. Şimdi biz mesela bu santralle ilgili şimdi bir geliştirme falan kurabiliyor muyuz? Tabii ki de kuruyoruz. Büyük fırın 300 bin. Storage 200 bin. Storage kuralım ya. Egzoz filtresi 150 bin. Bilmem ne bilmem ne tribünü 260 bin. Yani şu 150 bin liralık filtre olabilir. 200 bin liralık ekstra tesis olabilir ya. Biz bunu yapalım. Mesela bak şu bölgemiz bizim müsait. Şöyle bir 2. Bu kere burada bir ekstra depolamamız olsun. Filtremiz olsun mu? 800'e düştük. Filtre 150.000. Bu 260.000. Filtreyi nereye koyuyor? Hiçbir yere. 200 puan veriyor. Harcayacağım ben bu parayı ya. Çok yaklaştık. 200 puan daha koyduk buraya. Şimdi bu orada yerleşirken biz bu tarafta birazcık daha imar faaliyetleri yapalım. Nereden gelelim? Şunu bir kere uzatalım şöyle. Bunu böyle uzatalım. Bunu böyle uzatalım. Bunu da buradan bir yerden mi bağlayalım? Nereden bağlayalım? Nerede bağlantımız var? Şurada var. Çok yakın olmasın. Şöyle bir yerden bunu da bağlayalım. Bu muhitler birbirine bağlansın. Daha sonra buradaki ormana yakın bir şekilde şuradan bir yerden sadece bir tane yol geçirelim. Tam altına kalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Direkleri patlatıyoruz. Olmaz. Bu orman burada kalsın. Bize lazım olacak. Bu ormanı şeye de santralin de etrafını birazcık orman yapalım. Nereden yapıyorduk ormanı? Şimdi bu bölgeye birazcık alder dikelim. Birazcık oak dikelim. Meşe şöyle meşeyle buraları dolduralım. Meşe meşe dolsun her yer. Sonra poplarla da dolduralım. Evet, bu bölgemiz böyle bol yeşillikli olsun. Şimdi bunun ilave bir şu muydu ya? Ha, bu ilave bir şey daha açıyor. Bayağı büyük para ama şimdilik şeyimiz yok. İhtiyacımız yok. Suya bakıyorduk. Suda ne durumdayız diye. Suda çok kötü değiliz. Sewage'da da değiliz. Ama sewage işi birazcık riske girmeye başlamış. Burada bağlantısı kurulmayan bir arkadaş var. Bunu bir önceki bölüm bayağı uğraşmıştık. Neyini bağladık, neyini bağlamadık bunun. Bu hiçbir yere bağlanmamıştı herhalde. Ne oldu belli değil ama buna ben tekrar vakit harcamak istemiyorum şu an. Bağlanmasın, önemli değil. Şu malzeme üretiminde ne durumdayız? Hepsi negatifte. Hepsi para harcıyor. Tabii öyle olduğu için biz şu an tekrar zarara dönmüşüz. Taş var. Üretimimiz fazla. Yok abi, buğday ya. Bütün iş buğdayda dönüyor şu an. Buğday. Birazcık da ağaç. Belki şuradan ağaç kesebiliriz. Yani şu muhiti de kullanmak istemiyorum bunun için ama ağaç kesecek başka bir bölgemiz var mı bizim? Şurada bir bölgemiz var. Evet, burayı ağaç kesme işlemleri için kullanabiliriz. Şuradan bir yol daha yaparız. Buraya bağlarız. Böylelikle de bu bölümde belki birazcık para kazanma imkanımız olur.
Şöyle, şöyle, şöyle bu yukarı doğru devam etsin ama biz şeyi buraya kuracağız. Gel buraya. Buna gel. Tomruk işlerine gel. Şimdi bunu ne taraftan kapsıyor böyle. Buradan gel. Bayağı büyük bir alanı kapsattırdık. Tamam. Şimdi bu artık canavar gibi çalışması lazım. Peki bu ağaç bölgesine ağaç dikebiliyor muyuz? Ha, küçük ağaçları yok etti. İlginç. Poplar. Ha, artık dikemiyoruz bu bölgeye. İlginç. Etrafına dikeriz şöyle. Artık bu bölge benim diyor.
Tamam acımayın.
Bu bölgeyi elletmem diyor adam.
Acırmış gibi gözüküp acımıyor.
8. seviye. Hadi bakalım gel 9 gel. Evet, buralarda ağacımız çok aslında bizim. Çokça ağaç satabiliriz. Burada bayağı bir petrol şeyi kurulmuş. 3. seviyeden 4'e geçmek üzere. 30 tane personel çalıştırıyor falan fıstık. Burası güzel. Bunun peki kamyonu mamyonu bilmem nesi var mı? Seçebiliyor muyuz? Hayır, seçemiyoruz. Çok önemli değil. Çok önemli değil. Şimdik. İkinci bir ağaççı daha bunun ilerisinde kuralım o zaman. Bütçe ne alemde? Production halen açık var. Tamam. Bir tane daha kuralım. Bir tane daha kuralım. Sen böyle devam et. Şimdi diğerini de şuraya kuralım. Buradan etrafı tarasın yine. Nerede yol? Ha, aslında deminki yerler teknik olarak ağaç bölgesi değilmiş ya. Buradan çok verim elde edebilecek miyiz? Peki buralar ne bölgesiymiş ya? Biz yaptık buraya bunu ama. Aslında şuralar istiyormuş bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir de taş işine bakalım. Taş da kötü gibiydik. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok taş. Şunlar mı taş? Bunlar su mu taş mı? Taş ama yani çok uzaklarda. Bunlardan bize yar olmaz. Bunlarla bir şey çözemeyiz.
Mezarlık aracı, mezarlık aracı yok ya. Bu işe bizim bir çözüm bulmamız lazım. Bir mezarlık daha kuracağız. Ha, pozitife geçmişiz. Ay ne güzel. Üretimden kaynaklı mı oldu? Hayır. Üretimden kaynaklı değil ama bir şekilde pozitife geçmişiz. Yine orta seviye evlerden hiç yok. Nüfusumuz 18.000. Evet, burası trafik olmuş bu sefer de. Yukarı ne alemde? Yukarısı bomboş oldu değil mi? Tabii ki de. Peki biz şuraya bir yere bir çıkış daha mı versek? Yani buradan gelen insanlar burayı kullanıyorlar, orayı tıkıyorlar. Benzer bir şey buraya da belki yapabilir miydik acaba diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Şimdi bu bölgelerimize park bahçe kurmuş muyduk biz? Nerede o? Şu. Bu bölge şimdilik göbek koyduğumuz için iyi. Niye iyi olduğunu da bilmiyorum. Bu bölge iyiymiş. İyi. İyiyse biz de iyiyiz. Şuralara bir yere şey koymadık yalnız. Şu bölgenin şeye yok. Bu bölgeye bir tane posta kutusu koyalım. Bizim postanemiz vardı bir araya. Nereden bakıyoruz ona? Neredesin sen postane? Burada. Sen nasılsın? Aa, senin de geliştirmelerin varmış. Arabaların hepsi dolu. Garaj mı bu? Mail storage. Garaj. Ama yapabileceğimiz hiçbir yer yok. Orada bir tane bina yıkıyoruz. Kocaman bir bina. Kursak mı? Bu bizim seviyemizi arttırır ya. Seni taşıyabiliyor muyuz? Hayır. Kocaman da binaymışsın ama seni yıkacağız. Peki bina yıkmak bizi kurtarıyor mu? Hayır. Hiçbir türlü kurtarmıyor bence. Arka taraftaki sanayiden dolayı kurtarmıyor zaten. Yapacak bir şey yok. Kursaydık seviyeye atlardık ama kuramadık şu an için. Peki başka öyle geliştirme imkanı olan bir yerimiz var mı? 245.000. Senin de yerin yok. Seni de geliştiremiyoruz. Bu da zaten son noktaya kadar gelişkin herhalde. Tabii. Bunun da artık bir yeri kalmamış. Burada var bir şey. 130.000, 85.000. Böyle bir şey olabilir. 85.000 liramızı harcarız ve yine geçemedik ya. Kaç puanımız eksik abicim ya. Greek Town. Aman yarabbi, minicik bir eksikliğimiz var. Bir şey daha geliştirmemiz lazım bizim. Bir şey daha geliştirmemiz lazım. Sende var mı geliştirme? Bir işe yaramazsın. Sendeki de bir işe yaramaz. Şurada bir şey yapabiliriz belki. Landfill'de. 34.000.
Sen nesin? 56.000. 34.000. Yine mi geçemedik? 30 puan mı verdin? Yapma ya. 30 puan nedir arkadaş ya? 600 puana ihtiyacımız var bizim daha. Burada tabii trafik yine hak getire. Ha, burada kepçe var ha. Ne yapıyorsun sen orada? Kepçe burada çalışıyor da kepçe şeyin içinde çalışıyor. Şurada çalışması lazım onun. Çöp durumunda ne durumdayız peki? Landfill, garbage 142 ton. Proses bilmem ne ton. Ha, bizim garbage işine girmemiz lazım ama para kazandıktan sonra onu yapabiliriz ya. Landfill'imiz de dolu. Aslında bu taraf birazcık kötü. Bu taraf kötü. Buradan trafik de kötü. Yani bizim temel problemimiz trafik. Baksana yani şehir dışından gelen insanların hepsi trafik derdinde şu an. Rail yard'a bir şey yapabiliyor muyuz acaba? 60 puan. 750 bin. 50 bin. Hiçbir işe yaramaz ya. Yani bunu niye kurayım ki? Sende var mı bir şey? 12 bin. Ne işe yarıyor? Ekstra pompa diyor. Neyse. Neyse su şeyini artırır. Dıştan bakınca bir farklılık görebiliyor muyuz? Hayır. Değil mi? Birbirinin aynısı binalar. Demek ki içerisinde bir şey yapıyor artık. Onu aklımız ermez biz. Su işinden ne anlayalım? Değil mi? Tamam. 9. seviyeye erişemedik bir türlü. Çok az bir fark kaldı. 300 puanlık bir geliştirmeye ihtiyacımız var. Bunda var mıydı bir şey ama bununkilerin hepsi masraflı şu an. Yani 260 bin lira, 300 bin lira ve 200 bin lira bizim vermek istemediğimiz puanlar buraya. Enerji ile ilgili şu santrallerin var mıydı bir hikayesi? Ha, bunlarda geliştirme yok. Bunlarda geliştirme yok. Şuraya bir şey kurmuştuk farklı. Onda var mı bir geliştirme? Bunda da yok. Şimdi şuraya bir yere bir internet şeysi daha koysak bize 100 puan veriyor ya. Bak şöyle bir şey yapalım. Şu bölgemizde internet şeyimiz zayıf. Seni getirelim. Bu bölgeye kuralım. İnternetimizi artır. 100 puan verdik. Hadi. Kaç puan kaldı daha? 512. Bir tane daha kurduk mu tamam ya. Taramadığımız bir bölge neresi var? Şimdi bu tarafta internet iyi. Bu taraf birazcık kötü. Şimdi şuralara bir yere bir şey daha koyarsak belki daha iyi olacak. Şimdi burayı geliştirdik.
Artık daha da fazla insanları radyasyona soktuk ya. Ne yapalım? Al bir tane de şuraya koyalım. Evet. Sonunda, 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 sonunda. 9. seviyeye eriştik. Paralarımızı 3 milyon TL'ye getirdik. Bizim için çok güzel bir şey oldu ama burada bir bottleneck var. Yol bağlantısı yok diyor. Seni başka bir yere taşırız abi şimdilik. Git burada takıl. Çok önemli değil. Evet arkadaşlar, merakla beklediğimiz seviyeye eriştik. 9. seviyeye artık yeni gelen paracıklarımızla bir sonraki bölümde bayağı güzel bir şeyler yaparız diye umut ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.